Kibar bir şekilde konuşabiliriz. Peki bu diğer gruplarda nasıl oluyor? İşte burada neden grupların olduğunu anlayacaksınız. Merhaba arkadaşlar, konnichiwa minasan. Japonca çalışmanız nasıl gidiyor? Bugün arkadaşlar Japonca serimizin onuncu dersindeyiz. E, diğer dokuzuncu derste dediğim gibi bugün geçmiş zamanı işleyeceğiz. Fakat geçmiş zamanı öğrenmek için önce size fiilleri, yüklemleri öğretmem gerekiyor. Daha önce tabii ki bir iki tane fiil çıktı ama oturup doğru dürüst anlatmamıştım. O yüzden önce Japonca'daki fiilleri anlatmak istiyorum arkadaşlar. Japonca'daki arkadaşlar e, fiillerin sondaki heceleri aslında arkadaşlar belirli oluyor. Normalde fiiller arkadaşlar utsuru bumunu kugusu ile bitiyor veya ru ile bitiyor veya e, kuru veya suru diye fiillerimiz de bulunmakta. Fark ettiyseniz ayrı ayrı yazdım çünkü üç tane grup bulunmakta Japonca'daki fiillerde. Birinci grup fiillerimiz arkadaşlar utsuru bumunu kugusu ile bitenlere biz birinci grup fiiller diyoruz arkadaşlar. Mesela birinci grup fiilleri neler var? Kau, kau, kau satın almak demek arkadaşlar. Matsu, matsu, matsu beklemek demek. Uru, uru, uru satmak demek. Asobu, asobu, asobu eğlenmek, oynamak anlamına gelmekte. Yomu, yomu, yomu e, kitap okumak anlamına geliyor arkadaşlar. Şinu, şinu, şinu ölmek anlamına geliyor. Kaku, kaku, kaku yazmak anlamına geliyor. Oyogu, oyogu, oyogu yüzmek anlamına geliyor. Hanası, hanası, hanası ise konuşmak anlamına geliyor. Fiiller arkadaşlar eğer ki şu hecelerle bittiyse, bakın hepsi şu hecelerle bitiyor fark ettiyseniz utsuru. Bu hecelerle bitiyorsa bunlar birinci grup fiillerdir. Yine aynı şekilde bizim ikinci grup fiillerimiz var. Onlar da arkadaşlar ru ile biten e, kelimelerimiz arkadaşlar. Mesela örnek olarak neru veya okiru e, fiillerimiz var. Neru uyumak demek, okiru ise uyanmak demek. Bu iki tane fiilimiz bizim ikinci grup fiiller. Fark ettiyseniz birinci grup fiillerin içinde de ru vardı. Bu birinci grup fiillerin içindeki ru ile ikinci grup fiillerin e, fiilindeki ru'nun farkını biraz sonra anlatacağım size. Zaten o kadar çok zor değil bunun farkını anlamak. Son grubumuz ise sadece iki tane var. Kuru ve suru. Tabii ki bazı kelimeler de tesadüfen bu hecelerle bitenler de var. Fakat bunu ilerideki zamanda o kelimeyi öğrendikçe zaten anlayacaksınız. Aa, bu kelime bu anlama geliyor, fiil değil demek ki diye. Onun dışındakiler genelde arkadaşlar fiil oluyor. Normalde arkadaşlar biz fiilleri şöyle hiçbir şey çekmeden, çekim yapmadan sadece şöyle kavu, İşte matsu veya uru veya işte neru veya kuru diye kullandığımızda bunlar konuşma dili oluyor arkadaşlar. Yani direkt ben kau da diyebilirim, iku da diyebilirim. Bu geniş zaman veya gelecek zaman anlamına geliyor arkadaşlar. Mesela geniş zamanda kullanayım bir cümle. Watashi wa itsumo gakkou ni iku. Watashi wa itsumo gakkou ni iku. Bu bir konuşma dili arkadaşlar. Çünkü sonunda hiçbir çekim eki yok. Sadece fiil yalın halinde kullanıyorum. E, Watashi wa itsumo gakkou ni iku dediğimde itsumo her zaman olduğu için ben anlıyorum ki buradaki iku geniş anlamda kullanıyor. Her zaman gidiyor anlamında kullanıyor. Gelecek zaman nasıl kullanırız dersek watashi wa ashita oyogu, watashi wa ashita oyogu. Ashita demek yarın demek, oyogu da yüzmekti. Yarın ben yüzeceğim anlamına geliyor. Yani arkadaşlar biz e, bugün, yarın, işte üç gün sonra, üç günde bir gibi kelimelerin sayesinde bu kao'nun veya işte yomu'nun geniş zaman mı yoksa gelecek zaman mı olduğunu anlıyoruz. Ama burada duralım önce, çünkü ben size ne demiştim? Ben bu derste size kibar dili öğretmek istiyorum önce. Eğer ki kibar dil biterse ileride belki e, kibar olmayan dilden bahsederiz ama önce kibar dili ezberleyelim. Çünkü e, kimin ne zaman bir Japonla e, görüşeceği belli olmuyor. O yüzden öncelikle e, kibar dili öğrenelim ki kibar bir şekilde konuşalım. Öncelikle arkadaşlar kibar dili yapmak için daha önce ben size demiştim, hatırlıyor musunuz? Des vardı daha önce. Watashi wa güneşi des demiştim. O bir kibar dildi. Güneş dediğimiz isimden sonra des koymuştum kibar dil yapmak için. Normalde des arkadaşlar hepsi değil tabii. Normalde des'i biz e, isimlerden sonra koyabiliriz. İsimleri kibar dil yapmak için des. Şimdilik böyle ezberleyin. Birkaç tane daha farklı kullanımları da var tabii ama şu anda gerek yok. E, normalde isimlerden sonraki e, gelen des kibar bir şekilde, isimleri kibar bir şekilde yapmak için. Fiillerden sonra ise mas geliyor arkadaşlar. İsimlerden sonra des, fiillerden sonra mas. O yüzden kibar dil için genelde desmas derler. Peki ben bu fiilleri nasıl kibar dil yaparım? Öncelikle arkadaşlar birinci grup fiilleri ni arkadaşlar kibar bir şekilde mas şeklinde söylemek için arkadaşlar fark ettiyseniz birinci grup fiillerinde bir tane ortak nokta var. O da hepsi U ile bitiyor. Fark ettiniz mi? U, tu, ru, bu, mu. Bunlara arkadaşlar U'yu i yapıyoruz. Daha sonra da mas ekliyoruz. Yani kau idi. U'yu i yaptım, kai. De mas eklediğimde kaimas, satın alırım veya satın alacağım anlamına gelmekte. Matsu arkadaşlar, Hiragana'yı öğretmiştim birinci derste, hatırlıyor musunuz? Bir tane hiragana tablosu göstermiştim. Orada aklınıza getirin ezberleyenler. T, to, çi diye bir tane satır vardı. Oradan U'yu aklınıza getirin. U'da ise su idi. İ satırında ise çi idi değil mi? O yüzden U'yu i satırı haline getiriyoruz. Tu'yu i satırının haline getirip çi yapıyoruz. Daha sonra da mas'ı ekliyoruz. Machimas. Uru. Yine ru satırını aklınıza getirin arkadaşlar. U tarafında ru varsa i tarafında da ri vardı değil mi? Urimas.
Asobu. U satırında bu varsa i satırında da b vardı. Asobimas. Yomu. U satırında mu varsa i satırında mi var değil mi? Yom, yomimas. Shinu. U satırında nu ise i satırında ni. Ama genelde biz öyle ölüyorum veya işte öleceğim gibi şeyleri kullanmayacağımız için pek fazla bunu böyle söylemiyoruz tabii ama hani siz sadece mantığını ezberleyin diye bu örneği verdim. Sadece devam ediyorum. Kaku, U satırında ku varsa i satırında da ki değil mi? Kakimas. Oyogu, oyogimas. Hanasu, hanashimas. Bu şekilde arkadaşlar bu u'ları i yaparak yanına mas getirerek kibar bir şekilde konuşabiliriz. Peki bu diğer gruplarda nasıl oluyor? İşte burada neden grupların olduğunu anlayacaksınız. İkinci grubumuzda ru ile bitiyor demiştim. Bu ru'yu arkadaşlar önce alıyoruz. Yanına da mas getirdiğimizde bizim kibar bir şekilde söyleyiş şeklimiz hazır oluyor. Sadece şu ru'yu atıyoruz, o kadar. Ne ru'yu ne mas yapıyoruz. Okiru da aynı şekilde ru'yu silip mas yapıyoruz. Okimas oluyor. Yani arkadaşlar birinci gruptaki ru ile biten fiilleri ri yapıyoruz. Mesela uru idi. Mesela uru satmak, urimas. Ama eğer ki fiil ikinci grup ise ru'yu siliyoruz arkadaşlar. Burada ru'yu ri yapıyoruz. İkinci grupta ise ru'yu siliyoruz. Bu arkadaşlar birinci grupla ikinci grubun en büyük farkı. Şimdiki zamanda da yine farklı bu iki grup. O yüzden ilerideki bölümlerde size anlatacağım. Peki neden üçüncü grupta sadece kuru ve suru var dersek, fark ettiyseniz arkadaşlar burada birinci ve ikinci grupta fiilleri sadece sonları değişti değil mi? Mesela ru'yu sildim veya u'yu i yaptım. Ee, arka tarafları değişiyordu. Fakat ne yazık ki bu iki fiilin arkadaşlar direkt e, baştan itibaren değişiyor bunlar arkadaşlar. Normalde bu kuru arkadaşlar, ben bunu mas şeklinde söylemek için ki yapıyorum bunu arkadaşlar. Kimas oluyor. Bu çok özel bir fiildir bu iki fiil. O yüzden e, bütün zamanlarda bu fiillerin biraz diğerlerine göre farklılık gösterdiği oluyor. O yüzden özel olarak ezberlememizi tavsiye ediyorum. Su ise şi oluyor arkadaşlar. Şimas oluyor. Fark ettiyseniz direkt e, ilk heceden itibaren değiştiği için bu iki e, fiil için ayrı grup kurmuşlar. Peki ben bunu nasıl soru cümlesi haline getiririm dersek bu da oldukça basit arkadaşlar. Mas'ın arkasına k koyuyoruz. Bu bir soru cümlesi oluyor. Maska oluyor arkadaşlar. Deste de aynıydı değil mi? Deska demiştim mesela. Gakusei desu ka? Hay gakusei desu. Öğrenci misiniz? Evet öğrenciyim. Desin arkasına gelen k ile mas'ın arkasına gelen k tamamen aynı. Mas'ın arkasına k koyduğumuzda bu bir e, soru oluyor arkadaşlar. Mesela Osaka'ya ikimasu ka? Hay ikimasu. Sushi o tabemasu ka? Hay tabemasu. Taberu fiili de ikinci grup fiil olmakta arkadaşlar. Taberu.
İkinci grup fiili olmakta. Direkt ru'yu silip mas koyduğumda e, tabe mas dediğimizde ikinci grup fiilinin çekimi oluyor arkadaşlar. Kibar bir şekilde söylenmesi oluyor arkadaşlar. E, peki ben bunu olumsuz nasıl yapalım? Hemen devam ediyorum. Olumsuz için, olumsuz için arkadaşlar maska dediğimizde soru, masen dediğimizde ise e, olumsuz olmakta arkadaşlar. Kau, kai, kaimasen. Matsu, machi, machimasen. Uru, uri, urimasen. Asobu, asobi, asobimasen. Yomu, yomi, yomimasen. Shinu, shini, shinimasen. Pek kullanmıyoruz. Kaku, kaki, kakimasen. Oyogu, oyogi, oyogimasen. Hanasu, hanashi, hanashimasen gibi. Peki geçmiş zamanı nasıl yaparız der? Şimdi aynı şekilde bu masın yerine maşoyu kurduğumuzda arkadaşlar gidelim anlamına geliyor arkadaşlar. E, ismin hallerinden bahsetmek istiyorum. H'miz var. Bu arkadaşlar E hali. Türkçe'de de E hali dediğimiz yönelme oluyor arkadaşlar. Ama size burada bir şey söylemek istiyorum. Genelde kitaplarda arkadaşlar E derler değil mi? İstanbul'u E ikimas işte. Osaka'ya ikimas. Ama e, bana sürekli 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 mesaj geliyor. Lütfen e, Japonca terlik savunundan bahset diye.